Evliya Çelebi'ye göre 4. Murat'ın kızı Kaya Sultan doğum nedeniyle 50 okka barut macundan 7 kollu bir fişek icat etmiş. Büyük fişek barutu kalmayıp yere doğru düşerken ellerindeki kartal kanadını açıp Sinan Paşa Köşkü önünde denize inmiş. Dünyada ilk defa fişek usulü füze denemesi 4. Murat Han zamanında yapılmış. Lagarili Hasan tarafından geliştirilen bu füze 4. Murat Han arz edildi. Sultan bunun çok telefe sebep olup büyük zulüm olacağından reddetmiş. Bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Abuzar, abone ol neredeydi ya?
Bird, bird, bird.